Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte U F O Tycoon oynuyoruz.
Bulunuyor.
Yanımda Kayra ve Mete var.
Evet.
Şi- Şimdi uçağım çok pis takıldı arkadaşlar.
Buyurun.
Tekrardan çıkartacağım. Yuvarlanmasam.
Kanka ben Free Fire yükleyeyim de hep beraber Free Fire oynayalım.
Hı?
O olur.
Ben Free Fire yükleyeyim de hep beraber Free Fire oynayalım. Bu arada benim param otuz bir kaldı.
Kanka ben oynamam ya Free Fire.
Niye?
Sevmiyorum o oyunu.
O zaman e, Özberk P U B G yüklesin.
Mete!
Özberk sen P U B G indirebiliyor musun?
P U B G var bende.
Var mı?
Ama misafir hesap.
Ama onda Lite vardı.
Hesap misafir.
Hmm. O zaman kanka misafir hesaba geçiş yapacağız. Bir, bir tane misafir hesap açacağız.
Yok lan, misafir hesap olsak bile onunla oynayabiliyoruz ki.
Mete!
Hı hı hı.
Mete!
Hı.
Hep birlikte Kayra'nın yanına gidelim hadi. Hadi.
Ben oradayım da galiba donmuş burada.
Hadi Mete.
Ben buradayım.
Kayra'nın yanında mı?
Hı hı.
Ben de geliyorum o zaman.
Gel de Kayra dondu bende.
Sen donmuşsun o zaman, ben donmadım kanka.
Yok sen bende dondun Kayra. Beni, beni görüyor musun sen?
Evet, hareket ediyorsun.
Burada burada kal, burada kal. Şöyle burada böyle kalmışım. Böyle.
Benden kıpırdıyorsun.
Dur ben atlayayım da bir. Ben iki dakika oyundan çıkıp yeniden geliyorum beyler, bekleyin.
Tabletlerinizin sesini kısın.
Aha, kaçtım.
Selam.
Bekleyin beyler, ben bir tane daha uçak, uçak açıp geliyorum.
Tamam.
elli bin gerekiyor.
Azmış.
Hı hı. yüz otuz altı binim var.
Benim de iki yüz yirmi dokuz binim var. Bakabilirsiniz, sallamıyorum.
Evet doğru.
Kayra bir gel. Beni takip et Kayra. Gel.
Evet.
Bak buna basılı tut.
Bekle. Neye?
İşte bunu bir alsana, hızlı koşacaksın.
Yürü.
Bekleyin beyler, ben arabamı alıp, uçağımı alıp geliyorum ben uçağıma.
Aha hızlandım valla.
Mete de gelsin de park edemesin. Mete.
Oha lan. Hı.
Sen geldin mi?
Bekle. Özber. Üç kişimiz, üç kişi kaldık diyecektim de dört kişiyim. Beyler siz birbirinize istek attınız mı?
Geçit. Evet.
Neydi?
Bunda.
O oyunda.
Ha, attık attık.
Tamam. Oğlum bu uçak ne kadar yavaş ya.
Al onu al.
Parti jeton.
Daha hızlı paran gelecek.
Bu ne işe yarıyor ya? Bu ne işe yarıyor?
Kayra. Kayra.
Efendim? Hı.
Benim yerimde saklambaç oynayak mı?
Ben geldim beyler.
Saklambaç. Benim yerimde.
Olur. Olur olur.
Sen nasıl geleceksin?
He.
Kanka siz çıkın, ben sizin üstünüzden join derim, size, ge- size gelirim.
Kanka gel benim, gel bana, gel benim uçağımın üstüne.
Bekle.
Aa gelip dur dur.
Bir dakika Kayra. Ben uçağı bir güzel indireyim. Bekle. Ben ayarlayacağım.
Kanka gel üstüme. Gel uçağımın üstüne. Şuna dur.
Sen bir gel.
Benimki daha düzdür. Onu söyleyeyim. Buyur. Gel.
Bin. Kayra gelsene.
Geçin dedim ama olmuyor.
Çıkamıyor musun? Aha ben çıktım üstüne.
Bekle.
Aha üstüne çıkıyorum bal gibi. Bak buradan oraya doğru koş zıplayarak. Heh, çıktın mı?
Çıktım. Ama giremiyorum. Lan.
Çok hızlı.
Yavaş gitmelisin kanka. Garaja nasıl gideceğim?
Bir dakika. Ben yavaş yavaş uçağımı alıp geliyorum, tamam?
Tamam. Kanka o garaja nasıl giriyoruz?
Garaja uçağın olduğunu mu gidiyorsun? İşte
Uçak nasıl oluyor?
uçağa para biriktirip alıyorsun.
Evet.
Kaç lira, kaç dolar?
En azı
İlki için yirmi beş bin mi öyle bir şey.
en azı kaç lira söyleyeyim mi?
En azı beş yüz lira.
Unuttum ben.
En azı beş yüz lira.
Evet.
En azı beş yüz. Şimdi en yavaş uçağımı alıp geliyorum.
Benim üç yüz elli dokuz şu an.
Oha! Oğlum şunlara bak.
Benim yeri bir görseniz var ya. Aklınız durur.
Benim yerimle seninle aynı sayılırdı. Oha!
Ama sende o yer yok üst katta.
O- oraya açacağım.
Aç bence de, çünkü oraya bir milyonluk uçak alıyorsun.
Kayra benim otuz bir bin dört yüz beş param, param var senin.
Ya.
İşte ben de şimdi bir milyon biriktiriyorum.
Ben de biriktireceğim o parayı.
Benim şu an beş yüz on üç dolarım var.
Özberk selam. Ben yerindeyim. yüz elli bin T L binmiş Özberk'e.
Hadi gel yavaş uçak.
Bak Özberk.
En yavaşı.
Bekle.
Ben ayarlayayım hemen.
Kayra harbiden bir tane uçak için bir milyon istiyor. bir milyon iki yüz elli bin T L.
Evet.
Özberk'in yanındayım ben. Evinin önündeyim.
Geliyorum, bekle.
Gel.
Hadi bin.
Bekle. Geliyorum. Öf. Bekle. Ben geldim.
Aha ben uçağımın üstüne çıktım. Sen de çıkarsın.
Kanka ben senin uçağını süremiyor muyum?
Yok, süremiyorsun. Keşke öyle bir şey olsa.
Tamam bekle. Şimdi çıkıyorum.
Bak şuraya çıkabilirsin bak. Bak gel. Hep böyle yürü, hep böyle.
Neredesin?
İleriye doğru hep yürü. Yoksa düşersin. Hadi.
Olmadı ya. Bekle tırmanmayı, tırmanabilirim aslında şuraya. Dur. Aa kanka sen gittin. Hah.
Çünkü ben uçağın içine bindim.
Bekle. Şimdi geliyorum.
Nadine daha.
Tamam. Hep yürü, hep, hep yürü.
Yürüyorum şu an. Lan.
Selamünaleyküm.
Neyse kanka sonra ya.
Mete senin yerindeyim.
Özberk düştü mü?
Yok.
Ben de senin yerine... Kayra düştü mü?
Yok kanka.
Özberk ben seni göremiyorum.
Ben kendi yerimdeyim.
Son günden bir
Benim dört yüz bin liram var, bakabilirsiniz.
Hı?
dört yüz bin bakabilirsiniz.
dört yüz bin. Oha.
Az para. Ne yapayım?
Çocuk bir milyon biriktirdim ben.
Ama hız oyununda da siz prosunuz.
Siz mi ben mi?
Sen.
<laughs> Balı alalım. Oğlum şimdi benim evimin yanında bir tane duvar koydum. seksen beş bin bir tane daha duvar koydum.
Hadi yapmaya devam et. Gelen benim.
Money Collector.
Ne kadar pahalı görüyor musun Mete?
Ne yapıyorsun sen?
He.
yüz bin lira istiyor bir duvar için.
Hayır duvar için seksen beş bin istiyor. Şey şey için yüz bin istiyor. Du duvarı yeri devam ettirmek için. Kayra senin orada mı?
Kayra sen.
Hayır.
Kayra ben senin durumuna bakayım. Oo Kayra. Bak şuraya uçak gelecek. Bak şuraya uçak gelecek.
Özberk sen nerede?
Power Bike, Power Bike diye bir şey var. dört yüz yirmi beş lira onu alacağım.
Ha onu al. Onu al. yüz yetmiş beş lira gel bunu al. Bunu alman lazım gel.
dört yüz yirmi beş lira.
Nerede?
Ben en iyi uçağımla geliyorum size.
Neredesin?
Ama
Kayra beni takip et bir. Gel Kayra.
ama bilemiyorum. Ama bindim.
Gel. Gel hadi. Mete modifiye güzel olmuş.
Sağ ol.
Kaç lira ödedin?
Jetler için yirmi beş, Orange için yedi bin T L.
Mete senin oraya geliyorum. Yok ya da gelmeyeceğim.
Mete ben değil.
Aa, kanka bu uçmuyor.
Kayra'nın uçağı mı var?
E, evet ama motorum var ama uçmuyor.
Burada uçmaz ki. Ben, ben, bende de o.
Motor uçmuyor.
Ha öyle desenize ya.
Bir tane kız uçuruyordu ama.
Uçmuyor.
Bak Kayra böyle çıkacaksın üstüne. Gel Kayra ben seni götüreyim benimkiyle. Oğlum benimki çok uzakta kalmış lan. Dur ben geliyorum.
Ben hızımı yükselteceğim ya.
Bir kere de biraz tamamdır. Hızlandı mı? Yok, aynı hala. Aa, hızlandım. dört yüz seksen bir.
Ben şimdi farklı bir modifiye yapacağım.
Mete'nin istasyon uçmuş.
Benim modifiyeyi göreceksiniz var ya.
Gel kanka.
Bir dakika, nasıl çıkılıyordu?
Kayra gel bin üstüme.
Bekle.
Siz benim modifiyeyi göreceksiniz.
Ama kanka çok hızlı ya. Kanka çok hızlı, o yüzden gelemiyor.
Dur en yavaşıyla getireyim. En yavaşıyla alayım.
Kayra.
Efendim.
Senin uçak açmana çok az kaldı.
He, çok az kaldı.
Kayra bak modifiyeye.
Ben bunların hepsini şimdi götürüyorum.
Modifiye nasıl?
Neredesin?
Bak. Tam ortadayım.
Bekle, hala göremedim.
Ortadayım.
Oha! Oğlum o ne?
Şimdi Mete'ye göstereceğim.
Ben geliyorum oraya, merak etme.
Ben geldim ki yanındayım.
Gördüm.
Geldim bak. Ortadayım.
Ben Kayra'yı almak. Gördüm gördüm.
Mete.
He.
Ben U F O'ları kendi U F O'mu buraya salıp salıp bırakmışım.
Ya. Gel kanka.
Bak gel ortaya.
Bekle.
Ortaya gel ortaya.
Ben orada değilim, ben Kayra'nın yanındayım.
Ben de geliyorum, bekle.
Neredesin kanka?
Bekle.
Ben geldim yanınıza. Bakın.
Ha, ben.
Mete nasıl modifiye?
Bin kanka.
Nasıl?
Kanka ben de kasıyor ya biraz.
Nasıl modifiye?
Bekle.
Özberk şu şeyi alsana Kayra.
Kanka ben kasmaması için iki saniye çıkacağım, yer açacağım. Bekle. Siz devam edin.
Tamam.
Sen uçak aç, yanımıza gel.
Ben de o kadar uçak açtım yanımıza geldim işte.
Tamam tamam. Bekle. Şimdi depolama. Ben iki dakika kullanıyorum.
Mete. Mete.
Ha.
Benim uçağın altında bir uçak daha var ya.
Ha, o da, o da mı ses?
Yok, o benim değil. Benim öyle güzel uçağım yok.
Bakın kiminmiş. Tabii ki de benim.
Kesin senin.
Hepsi benim.
beş yüz on bir megabayt yer açtı.
Bak Özberk.
Neredesin?
Yanında.
O senin mi?
He.
Bahala.
Ne oldu ki?
Bir dakika. Ben şimdi bir uçağımı öyle güzel modifiye yapacağım ki var ya.
Oğlum.
Göreceksiniz.
Şu Omar da çıksın da üçümüz kalalım sadece ya. Öbür adam çıktı. Bir tek Omar kaldı.
Kanka video devam ediyor mu?
Evet.
Özberk.
Efendim.
Yok şey Kayra sana seslendi ya.
Benim beş yüz bin liram var.
yüz otuz üç bin T L. Var.
dokuz yüz on altı T L'm var.
Mete devam et konuşmana.
Kanka o... Ben buradayım zaten. Susmuyorum ki.
U F O alıyorum beş yüze. Bekle.
Ne alıyorsun?
U F O.
Al bakalım.
Tamam kanka al. Ufo.
Bekle şimdi dört yüz kırk altmış altmış olacak.
Bizim yanımıza gelsin.
altmış daha alsam yeter.
Özberk.
Benim şu anda beş yüz dolar birikmiş.
O yanlış ya.
beş, oğlum otuz sekiz otuz sekizden gidiyor. Hızlı artık para yayılıyor bayağı.
Üf.
Vay be. Oyunlar çok zevkli.
Sana, size bir şey söyleyeyim mi?
He.
yirmi altı dakikada oynuyorum ve bu halde.
Benim en iyi uçağımın rengi en az yüz bin lira istiyor.
Benim de.
Ay ben yapmam arkadaş, vermem bu parayı ben.
Ben de ben
Şık gözükeceğiz diye yüz bin lira harcanır mı hiç?
Şimdi de U F O oluyor ve U F O nokta.
Kanka bizim yanımıza gelsene.
U F O'yu almış.
Neredesiniz?
Almış U F O'yu. Bak bu Mete. Benim yerde saklambaç oynayak hadi.
Geliyorum.
Saklambaç oynayak benim yerde.
Bekle.
Benim yerde saklambaç oynayalım.
Bekle.
Kanka ben geldim.
Hoş geldin. Neredesin?
Dur ben şeye gidiyorum.
Özberk'in yanına.
Hayır o şeye gidiyorum. Garage'ye gidiyorum.
Yok ya da kendi base'ime gideceğim de.
yetmiş beş bin.
Biraz daha geliştireyim kanka.
Bence de. Özberk ben yanına geliyorum.
Gel gel. Saklambaç oynarız.
Hı.
Ben de oynayacağım. Oğlum saklambaça geçtiğiniz zaman bana haber verin, ben de geleceğim.
Tamam.
Zaten Özberk'in yanına gidiyoruz. Gidiyorum. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Özberk'le bir oynuyorum. Özberk'e beni bulamazsın dedi, buldum. Özberk, Özberk'e taktik ver. Özberk oralarda ne yapıyor? Niye paranın üstüne atladın? Neredesin? Cevap ver dedi. Işıkların oradayım dedim. Işık neresi biliyor musun? Sen ileride anlayacaksın ışığın nerede ne olduğunu.
Evet. Hey gel gel gel. Hoş geldin.
Ha, şimdi oradayım.
Hoş geldin.
Köpek köpek tamam.
Hoş bulduk enişte.
Hadi ben saymaya gidiyorum.
Say.
Bu arada Mete yorumlarda şey yazmışlar.
Ne?
Bunu çekerken hep ben ebe oluyormuşum.
Ben mi sen mi?
Bak ben sayayım sonra ben sayarım. Ben sayayım sonra sen sayarsın hadi.
Tamam tamam. Da şey, yorumlarda ne gelmiş?
Hep ben ebe olduğum için senin ebe olmanı istemişler.
Oğlum, zaten üç defa şansı eve geldi.
Arkadaşlar e, ben hep ebe olmak istemediğim için böyle bir şey yapıyorum.
Videoyu kapattıktan saklandım bu arada, videoyu kapattıktan sonra bir tane daha ebelik geldi.
Saklandın mı?
Ona çoktan.
Söylesene ya.
Özberk kaç kişi yorum atmış?
Kanka nerede oynuyorsunuz? Saklambaç.
Benim yerimde.
Özberk'in evinde.
Tamam bekle, ben de geliyorum.
Gel gel.
İki saniye bekleyin.
Oralarda ne yapıyorsun Özberk?
Birkaç dakika oradayım. İki saniye bekleyin, birkaç dakika oradayım.
Ya oralarda ne yapıyorsun Özberk'miş? Oralarda ne yapıyorsun Özberk'miş? Seni ebeleyeyim mi?
Oğlum yavaş olduğum için ebeleyemiyorum. Özberk kaç liram var?
Hız al da gel. altı yüz bin. altı yüz bin.
Düştü düştü düştü. Ebe. Ebeledim. Hey.
Burası değil.
Bunu alsana. Bunu alsana.
Yok, bunu alacağım. Hadi say. Hadi say.
E o güzelsin.
Mete.
on, dokuz.
Mete. Mete.
Ha.
Ben reset çekeyim.
Ha.
Ben reset çekeyim. Ben de yavaş olayım, tamam?
Tamam.
Tamam hadi.
Bekle, ben de geliyorum.
Kayra, e, Kayra nerede kaldın sen?
Geliyorum.
Ama hız alma, hız alma.
Gö gö göremiyorum ki.
Hız alma.
Hızlanma Kayra.
Hız almadım yok. Yavaşım.
Sayıyor musun Mete hadi.
Şu anda sizin beyzinin oradayım.
Mete gel.
Ne oldu Kayra?
Senin base'in oradayım.
Ya Özberk yine, Özberk yine.
Benim evime gelsene.
Tamam geliyorum.
üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Geliyorum.
Saklandın mı Özberk?
Hayır, ben saklanınca söyleyeceğim ben sana. Tamam.
Tamam. Da Kayra siz bizim, sizin sınıfta, sizin o serviste Kemal diye biri var mı?
Hayır.
Saklandım.
İki abi. Tamam.
Bekle, ben de geldim.
Bir de Kayra bir dahaki onlar.
Hoş geldin, hoş geldin. İpucu hakkın var Mete.
Söyle ipucu.
İpucu mu? Arm.
He.
Arm ipucu, arm.
Ne? Ne kız?
Arm, arm.
Arm. Arm. Selamünaleyküm Kayra.
Ben sana yazdım zaten.
Yer değiştirmek yok.
Tamam, yer değiştirmiyorum.
Arm ne demek lan? İngilizce. Türkçe pardon.
Ha, siz dört saat otuz üç dakika sonra önce başlamışsınız oyuna.
Evet.
Ve en baştan resetten.
<laughs> Kanka sen önce baştan bak.
Hadi. Bak arm.
Arm.
Bir tane daha ipucu var.
Ver.
Alet, alet. Alet ipucu.
Abi.
Alet, alet.
Burada olamazsın. Burada doktorlar var.
Ben şimdi gidip seni ebeleyeyim mi he?
Neredesin ki?
He? He? Bir tane daha ipucu var.
Neresi?
Kayra sen de bulmaya çalışabilirsin. İpucuyu söyleyeyim mi?
Tamam.
Böyle.
Sen
Turret disarmed. Turret armed.
Turret Ahmet.
Seni ebeleyeceğim.
Beni görüyor musun şu an?
Görüyorum.
Arkamdasın. Hayır. Hayır.
Özlem'in kırk dört bin doları birikmiş.
Gidip ebeleyeceğim.
Aa, ebe, ebe.
Ya oraya mı saydın?
Burası burası. <laughs> Sen Özberk.
Sayacağım, dur paramı çekeyim.
Tamam. Özel sayıyor mu? Bekle ben saklanayım.
Kaç lira oldu?
altı yüz seksen iki bin.
Tamam altı yüz sekiz, sekiz iki bin.
Sak say hadi.
Bir dakika.
Ben gidelim.
Ben bu sefer nereye sayacağım gel gör.
Olsun olsun. Hadi kanka Kayra saklan Kayra. Kayra bence oraya saklanma.
Bekle. Oraya yerini biliyorum ki.
Ben göz yumdum.
Tamam bekle.
Hadi bakalım.
Benim yerimi bulamayacaksın.
Göreceğiz.
Tamam. Sabaha kadar buradayım ben. Şu an ben seni görüyorum mesela.
Ben
Şu an ben seni görüyorum.
Kesin ekranı büyüttüm var ya öyle görüyor.
Ben saklandım. Hadi bul beni.
Kayra sen?
Kanka selamünaleyküm.
Seni bulacağım ki göreceksin.
Ya he he he.
Bundan sonra ebele şey saklambaç oynayalım.
Saklambaç oyunu mu?
Tamam.
Kayra sen yokken ben Özberk'le iki işte saklambaça girdik, ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ee, ne olmuştu? Ee, şey bir, bir buçuk saat işte iki arda arda
Oo! Elimde, elimde bakın ne var. Size hediye aldım.
Özberk işte iki defa arda arda ebelik geldi bana.
Kayra seni, seni gördüm, ebeleyeceğim.
Ben yerini bilmiyorum ki. Ben yeri bilmiyorum ki.
Baksaydın. Nanik nanik gelsene.
Yeter. Kanka şimdi şey yapalım hadi. Şimdi şey yapalım. Saklambaç oynayalım.
Dur.
Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.